Şeyde saat 1.30'dan sonra ne zaman isterseniz gelin, en azından fotoğraf alın.
Tamam. Herhalde artmış. Onu alalım diyoruz. Bir de sizin bu ticari heyet ziyaretleriniz var ya, hani hangi ülkelere, hangi sektörlerde gideceğiz?
Hı hı. Hı hı. Heyet listesi. Heyet listesini atlamayayım. Ya biliyoruz da yanlış söylemeyelim.
Dünyada ve Türkiye'de yaşanan daralmadan dolayı özellikle ihracat yaptığımız ülkelerin gelişmiş ülkeler olması ve daralma yaşamalarından dolayı ihracatımızda belli düşüşler olacağını öngörüyorduk. Bununla ilgili de çalışmalarımıza hız vermiştik. İhracatımızı düşürmemek için mücadele ediyoruz ve özellikle hedefimiz bir önceki yılın rakamlarına ulaşabilmekti.
Olur. İyi olur.
Hı hı.
Sizin nasıl gidiyor? Keyfiniz nasıl?
İyi çok şükür işte.
İhracatımızı geliştirme çabalarımız devam ediyor. Uzak ülkelerde de özellikle Uzak Doğu ülkelerinde ciddi çalışmalarımız var. Bununla ilgili Avustralya olsun, Japonya olsun, Tayland olsun, Singapur olsun, Malezya olsun, buralarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanı sıra farklı sektörler anlamında Amerika ile ilgili çalışmalarımız veya Afrika ile ilgili çalışmalarımız söz konusu.
Geçmiş olsun başkanım.
Sağ olun. Onun için
Sizin değil herhalde, değil mi eşinizin? Nasıl durumu?
eşim rahatsız. Fena değil ama çok uğraşıyoruz. Çok sıkıntılı bir.
İnşallah Allah.
Aynı şekilde Arabistan, ki Arabistan'ı ayrı bir parantezde değerlendirmek gerekiyor. Gıda, meyve, sebze olarak baktığımızda yıllar önce Rusya'nın çok önündeydi.
Hı hı.
Eğer o pazarda yasaklar veya kısıtlamalar olmasaydı bugün ihracatımız çok daha üst düzeylere çıkacaktı. Aynı şekilde madencilik sektöründe ve özellikle mermer sektöründe çok ciddi bir paya sahiptik. Bu yıllar içerisinde düştü. Şimdi bunları tekrar eski düzeylerine ve üzerine getirmek için gerek fuarlara katılıyoruz, gerekse farklı ticari heyetlerle bunu destekler durumdayız. Bunlara devam ediyoruz.
Bekliyordum. <laughs> 3'ten sonra o bekliyor. Günlerce bekliyor.
Aynı şeyi biz de yaşadık başkanım. Şimdi bir 4 yaş grubu anaokuluna verdim. Bir 5 yaş grubuna verdim.
Zaten hem gıda hem inşaat alanındaki burada beklentileri çok yüksek. Tabii burada sadece Arabistan olarak düşünmeyelim, Mısır da aynı konumda. Mısır'a mesela yeni bir şehir kurulumu söz konusu olacak. Orada bizlerin baş aktör olmak istiyoruz. Onun için de çalışmalarımız devam ediyor. Aynı şekilde Arabistan'da da.
Burada tabii gıdayla başlayıp inşaat sektörü, ki inşaat sektörü inanılmaz geniş bir sektör. Burada tüm ürünler söz konusu. Öyle olunca birçok sektör çok ciddi etkilenecek. Bununla ilgili heyetlerle bunu destekler halde olmalıyız. Yaptığımız heyetler eskiden yaklaşık 1-1,5-2 yıl gibi sürelerde geri dönüşler alıyorduk. Fakat dünya o kadar hızlı gelişiyor ki artık 2-3 aylık süreçlerde dönüşler almaya başlıyoruz. Çok farklı sektörlerle yola çıkmak istiyoruz. Örneğin Güney Kore'ye bir özellikle gül yağı için yaptığımız heyetler ki burada tüm o bitkilerin tamamını kapsıyordu. Kozmetik sektörü olarak gitmiştik. Şimdi çok ciddi dönüşler alıyoruz. Onu destekleyici olarak da kısa sürede Avustralya ve Japonya planlarımız söz konusu. Eğer gerçekleştirebilirsek ki özellikle Avustralya herhalde gerçekleştireceğiz gibi gözüküyor. Sürekli destekler olacağız.
15 Haziran'la 30 Eylül'ü baz alıp baktım. Son 3 senedir 17 milyon dolar.
Çok abartılı değil. Bir şey etkisi yok.
Evet, direkt.